Kıymetli takipçilerim, drone görüntümüzü gördünüz. Yerimiz Balıkesir Manyas Değirmenboğazı Mahallesi'nde bin sekiz yüz metrekare arsa, elektrik ve su şebekemiz bağlı. Yerimiz asfalta cephe. Şimdi sizlere yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet, yerimizin giriş kapısı gördüğünüz gibi sağlam bir kapı. Yerimiz asfalta cephe. Sol taraf köylere gidiyor. Sağ taraf Manyas merkeze doğru gidiyor. Manyas merkeze on yedi kilometre mesafede. Yerimizin etrafı tel çit ile çevrili. Beton direklerimiz mevcut. Sağlam. Evet, şöyle güzel küçük çam ağaçları ekilmiş. Yerimizin içerisinde küçük bir yapı mevcut. Konteyner. Şöyle güzel büyük ağaçlar var. Yerimiz iki tane arsanın birleşimi dokuz yüz metrekare, dokuz yüz metrekare, toplam bin sekiz yüz metrekare. Siz bu ikisini isterseniz birleştirebilirsiniz. İsterseniz de bir tanesini kullanıp diğerini satabilirsiniz. Bu size kalmış. Yani yerimiz iki tane tapudan oluşuyor. dokuz yüz metrekare ve dokuz yüz metrekare iki tapudan oluşuyor. Evet. Şöyle sınırları da gösterelim. Arkamız orman. Evet. Harika bir ortam. Yerimizin ev yapılan kısmı gördüğünüz gibi eğimli. Şu an bahçe kısmımız düz. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları mevcut. Şöyle önce bahçemizi dolaşalım, sonra yerimize doğru çıkalım. Bahçemiz gayet ferah. İstediğiniz projeyi yapabilirsiniz. Havuz projesi ve benzeri projeler. Çocuk parkı, park alanı. Evet, kalın kök ağaçlar var içerisinde. Evet. Burası rögar olması lazım. Bir tane su kuyusu, bir tane de rögarımız mevcut. Komple tel çit ile çevrilmiş.
Evet. Sessiz, sakin bir ortam. Etrafımız manzara. İçerisindeki yapıda konteyner, su basman atılmış. Yerimiz arsa. Bakın bu kısım eğimli, eğimli kısmı yapılmış. Şöyle çıkalım. Kenarlarına bu şekilde meyve ağaçları dikilmiş. Yer harika. Evet. Yerimiz bu kısımda sonlanıyor. Yerimiz köyün dibinde. Evet. Yanımızda da müstakil evler mevcut. Evet, yerimizin en uç noktasından manzarayı sizlere gösteriyorum. Full dağ orman manzarası görüyorsunuz. Burası Balıkesir Manyas. Havasıyla, doğasıyla meşhur bir yer. Bakın şurada küçük bir elmamız çıkmış. Tabii bahçemize bakım yapılması gerekiyor. Çeşitli meyve ağaçları var. Her yer ağaç. Evet, bu kısımlar da düz, aşağıda düz. Sadece şu noktada hafif bir yükselti var. Zaten bu kısma da ev yapılmış. Yüksek kısmı. Arkamız orman. Yukarıya da tel çektirebilirsiniz. Manzara harika. Şöyle yerimizin her yerini sizlere gösterelim. Evet, buraya bu şekilde su depolama alanı yapılmış. Buraya su dolduruluyor, sonra bahçemize veriliyor. Şöyle güzel bir oturma alanımız mevcut. Evet. Şebeke suyumuz burada bağlı. Şebeke suyundan buraya su aktarıyoruz. Bahçemizi suluyoruz. Yapımız bu şekilde. Şöyle şebeke suyunu gösterelim. Bakın şebeke elektriğimizle bağlı. Yerin altından geliyor. Evet, şebeke suyumuza doğru yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi sayacımız bağlı. Bağlı su saatimiz. Bu tarafta telçit var. Sağ tarafta, sol tarafa çekilmemiş. Yapımız konteyner. Ve yanında bu şekilde tuğladan bir yapı yapılmış.
Siz isterseniz burayı tamamlarsınız. İsterseniz yıkıp yeniden bir proje çizebilirsiniz. Bakın suyumuz bağlı. Giderlerimiz bağlı. Burası tuvalet. Bahçemiz harika. Ben şehir hayatından sıkıldım. Burada buraya gelip bahçemde oturayım, manzarada çayımı içeyim derseniz harika bir ortam. Evet, bu taraflar da telçitle çevrili. Harika bir ortam. Bu yeri çok beğendim. Fiyatımız da uygun. Evet, bu şekilde yerimiz aşağıya doğru iniyor. Videonun girişini ben buradan yaptım. Yerimiz gayet güzel. Şöyle şu taraflarda bakalım. Sonra yapımızın içini sizlere gösterelim. Evet, bu sol tarafa telçi çekilmemiş. Sadece bu kısma telçi çektirecek. Bir de arkasına çektirilecek. Ön ve sağ tarafın telçitleri çektirilmiş. Evet, burada patlıcanlarımız olmuş. Domatesler var. Güzel bir bahçe yapılmış. Ortam gerçekten harika. Hemen evimizin yanına mal sahibimiz bahçemizi yapmış. Bakın biberler. Evet. Şimdi yapımızı sizlere gösterelim. Sessiz, sakin bir yer. Evet, yapımıza giriyoruz. Evet, elektriğimiz bağlı. Bu şekilde tuğlayla örmüşler. Su basmanı yapılmış. Burası tuvalet. Buradan bu şekilde çıkış yapılmış. Suyumuz bağlı. Tuvalet kullanılabilir durumda. Elektriğimiz de bağlı.
Yer gerçekten harika. Evet. Sabah kalktığınızda manzaraya karşı kahvaltı yapmış oluyorsunuz. Söylediğim gibi isterseniz bu projenin devamını yapabilirsiniz. İsterseniz yıkıp yeniden proje çizip müstakil bile yaptırabilirsiniz. Mal sahibi bu şekilde yapmış, konteyner kurmuş. Kendi çapınca imkanında bir yerleşim kurmaya çalışmış. Yerimiz bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.